Resmi olarak yaz başlamak üzere ama havalar çoktan ısındı bile. Balkonlar, bahçeler birçoğumuz için evimizin böyle güzel kaçış alanları ve en ferah ve en yaşadığımızı hissettiğimiz yerler. Hele bir de böyle güneş tepedeyse değmeyin keyfimize. Sevgili HepsiTV izleyenleri, bugün bu bölümde 3 farklı alan yaratacağız. Bir tanesi sabahları böyle taze taze toplayıp kahvaltı yapabilin diye bir hobi köşesi oluşturup onun içerisine taze sebzeler ve meyveler ekeceğimiz alanı göstereceğiz. Bir diğer tarafta rengarenk böyle çiçeklerle, güzel ağaçlarla birlikte evimizin içinde küçük bir orman yaratacağız. Belki orada kitap okumak istersiniz. Belki şöyle bir müziği kulağınıza takıp böyle bir rahatlamak istersiniz diye düşündüğümüz için. Bir diğeri de böyle minik sukulentleri sevenler ya da çiçeksiz bitkilerden hoşlananlar için de ayrı bir sukulent köşesi oluşturacağız. Orası da daha böyle oturup bence Tolga böyle sürekli fotoğrafını çekesim geleceğimiz bir köşe olacak gibi geliyor.
Instagram köşesi.
Instagram köşesi olacak. Ve bakın balkonu, bu minik ama tatlı balkonu nasıl dekore ediyoruz?
Geldim, dekorasyona geldim. Bakalım bu bomboş balkonu ne hale çeviriyoruz? Hazırsak dönüşüm başla.
Ve bu bomboş balkonu böyle keyifli bir köşeye dönüştürdük. Bunun bir tarafı da tabii ki de hobi alanı. Onun için yerleştirmedik. Şu an sadece ne nereye gelecek onu planlamış olduk. O zaten biraz kafamızda vardı. Artık sıradaki aşamaya geçebiliriz. Ekim dikim işlerine. Biraz böyle domates, biraz salatalık ve bolca da çilek ekelim. Hobi bahçesini size anlatmayı planlarken birinci önceliğimiz kolaylık oldu. Bunun ne kadar basit bir işlem olduğunu göstermek istedik. Eğer yeni başlıyorsanız tohum ekme olayına şöyle hepsiburada hazır setler satılıyor. İçerisinde neyi nasıl yapmanız gerektiğinden tutun da farklı çeşitli böyle tohumlara kadar her şey var. Bu seti açtığım zaman içerisinden çok güzel kokusuz bir solucan gübresi çıkıyor. Solucan gübresi toprağın verimini arttırmak için kullanılıyor. Genellikle torfla solucan gübresini karıştırdığınız zaman toprak daha da verimli oluyor. İçerisinden böyle küçük bardaklar çıktı ve bir de tohumlar. Bu tohum poşetlerinin üzerinde neyin hangi tohum olduğu yazıyor. Hiç dert etmeyin. Domates var, biber var, salatalık var, patlıcan var. Bizde bolca tohum var. Tohum ekerken birinci dikkat etmeniz gereken şey tohumları aslında bir gece önceden ıslatmak. Ben bugün ıslatmadan hızlıca yapacağım. Şimdi karton bardaklarımı önüme diziyorum. Kartonların içerisine şöyle 1-2 santim derinlik bırakacak şekilde şu kadar toprak koyduk, toprak karışımı koyduk. Bunu 5-6 tane kartona şimdi sırayla yapacağım.
Tohumlar sabırsızlanıyor Miray.
Değil mi? Toprağı bardaklara eşit bir şekilde dağıttıktan sonra sıra geldi üzerine tohumları yerleştirmeye. Her birine şöyle 3-4 tane tohum koyacağım. Daha sonra üzerine böyle 1-2 santim derinlikte kalması için hafif birazcık daha toprak ekleyeceğim. Ve sonra onların üzerine bir can suyu verip kenara kaldıracağım. Bir 10-20 gün sonra bunlar böyle tatlı tatlı filizlenmeye başlayacak. Bu bardaklar organik olduğu için ve biyobozunur bardaklar olduğu için rahatça saksıya yerleştirebilirsiniz.
Geldi çilekleri ekmeye. Bunun için de yine güzelce toprakla solucan gübresini karıştırdık. Torf ve solucan gübresi toprağın verimini arttırıyor. Daha güzel, daha verimli çilekler elde etmenizi sağlıyor. Biraz yoruldum ama çok keyifli oldu. Domatesler, salatalıklar, çilekler, bir de böyle minik minik tohumlar. Hepsi işte bu hobi köşesinde. Balkon bahçe tasarımlarında ve genel olarak aslında mimarinin her alanında 3 renkten fazla kullanmayın diyorlar. Bunu birçok ünlü iyi mimar da söylüyor. Biz de ne yaptık? Burada 3 renk kullanıyoruz. Bir tanesi de kontrast oluştursun dedik. Ama sonra baktık rengarenk çiçekler çok güzel durdu.
Çok dayanamadık.
<laughs> Yani dayanamadık. O yüzden de arka tarafa rengarenk çiçekler koyduk. Evet, arkamda da gördüğünüz gibi bol bol yeşillik kullandık. Çünkü yeşillik hem huzur veriyor hem de ilham veriyor. Tabii bu kadar yeşilliği sadece ağaçlarla değil, güzel aralarına ufak ufak renkli çiçeklerle de dekoratif olarak süslemek istediğiniz zaman bunun için hepsini yere koysanız çok yerde kalacaktır. Yukarı doğru yükselecek bir şeye ihtiyacınız var. Tam da bu noktada Hepsiburada'nın markası Hepsi Home'un çok güzel ahşap saksılıkları var. Onlardan bir tane mutlaka edinmenizi tavsiye ederim. Yukarı doğru 3 kat gittiği için tek başına bütün çiçekleri aşağı dizdiğini hayal et. Çok yerde kalacaktır. Ama bu şekilde böyle üst üste rengarenk çiçekleri görebiliyorsun. Balkonunuzu şöyle güzel bir ormana çevirmenin bir yolu da böyle büyük büyük ağaçlar almaktan geçiyor. Mesela bir tarafında gördüğünüz alev ağacı, diğer tarafta kumkat ağaçları. Bunların hepsini hepsiburada'dan alabiliyorsunuz. Aa, ağaç gelir mi diye düşünüyorsanız merak etmeyin. Çok güzel böyle paketleyip büyük paketlerde getiriyorlar. Siz de hemen balkonunuza yerleştirebiliyorsunuz. Ve balkonun bir diğer köşesi, boş duvarınıza yer varsa ne yapmamız gerekiyor Tolga?
Evinizde, balkonunuzda boş bir duvar varsa ve buraya ne yapayım diye düşünüyorsanız bizden size çok küçük ve basit bir öneri. Hepsiburada'dan aldığımız bu bambu separatörle çok güzel bir dekoratif alan yaratabilirsiniz. Üstelik bunun için kırma delmeye de gerek yok. Üzerine takacağınız kablo bağları ve onun üzerine takacağınız kloşelerle istediğiniz saksıları, objeleri buraya yapıştırabilirsiniz. Başlıyoruz. Böyle bir bambu separatöre çiçeklerinizi asmak için çok basit 2-3 tane objeniz var. Hafif bir saksı, 2 tane de kablo bağı. Bu kablo bağını aldıktan sonra birbirine geçiriyorsunuz. Saksınızın etrafından ya da alttan üstten doladıktan sonra fazla kalan kısımlarını kesiyorsunuz, cırtı atıyorsunuz ve şu görseliniz hazır oluyor.
Yeşillikler, bitkiler, sebzeler, <laughs> meyveler tamamsa bir de size farklı yine bir hobi alanı oluşturabileceğiniz bir köşe göstermek istiyorum. Ben sukulentleri çok seviyorum. Bakımı da çok rahat. Ben böyle büyük bitkiler yetiştiremem diyorsanız da size sukulentleri tavsiye ederiz. Sukulentleri isterseniz tek tek, isterseniz de set halinde satın alabilirsiniz. Bunları alırken yanlarında güzel dekoratif saksılar almayı ihmal etmeyin. Sizin bahçenizin, sizin balkon tasarımı nasılsa ona uygun saksılar edinebilirsiniz. Oh, Hoppa! <laughs> Bu kadar güzel, keyifli bir köşe olunca burada daha çok vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Bunun için de size önerimiz dekoratif güzel yastıklardan edinmeniz. Videonun altına linkini bulabilirsiniz. Ben bu yastıkları çok seviyorum. Burada rahat rahat gelip isterseniz kitabınızı okuyun, isterseniz şöyle bir kahvenizi alın, biraz dinlenin. Nasıl keyif yapmak isterseniz öyle keyfinizi yaşayın. Bugün hep birlikte bu küçücük balkonu böyle yeşillikli, keyifli bir alana çevirdik. Siz kendi evinizin ister küçük ister büyük balkonunu alacağınız ürünlerle böyle keyifli bir alana dönüştürebilirsiniz. Umarım bu videoda verdiğimiz hobi bahçesi oluşturmanın püf noktaları sizin de işinize yaramıştır. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, keyifle kalın.